Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi kesim listesi nasıl oluşturacağız buna bakacağız. Ee, kesim listesi aslında çelik konstrüksiyon yapıları e, parça listesidir. Yani teknik resimde e, biz bu konstrüksiyonları imal edebilmemiz için e, bir parça listesine ihtiyaç duyarız ya da bu da kesim listesidir. E, konstrüksiyon yapıları. E, bunu nasıl alacağız? E, şimdi beraber bakalım. Bunun için bir e, yapı çizeceğiz arkadaşlar. E, bir tane masa gibi yapı çizelim yine. E, bunun üzerinde gösterelim. Dosya diyelim arkadaşlar. Yeni diyelim. E, bir tane parça açalım. Üst sisteme gelip dik bakalım arkadaşlar buradan. üç boyutlu çizimi açtım. Bu şekilde bir tane rectangle aldım. Şöyle bir tane dikdörtgen çizdim arkadaşlar. Şuraya ölçülendirme diyeceğim arkadaşlar. Şuraya beş yüz milimetre diyorum. Şöyle geldim buraya da üç yüz elli milimetre diyeceğim. Buraya okeyledim. Şimdi buna bir ayak yapalım. Şöyle gelelim. Bakın bu kısma geldim. Şöyle bir ayak yaptım. Şu kısma geldim. Şöyle bir ayak. Diğer kısımlarda aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. İskeleti yani oluşturmaya bu şekilde çalışıyorum. Bakın eğer bir yamukluk olursa üzerine tıklayıp arkadaşlar bakın X boyunca, Y boyunca, Z boyunca yapabilirsiniz. Burada e, zaten koordinat sistemi var. Bakın şöyle bakarsınız e, benim Y boyunca olması gerekiyor. Bakın var olan ilişkileri buradan e, göz atarsak e, Y boyunca olduğunu zaten görebiliyoruz. Bakın diğer kısımlara da böyle bakabiliriz. Mesela X boyunca e, olacak. Şu kısma tıklarsam bakın e, X boyunca e, bu işlemler e, gerçekleşecek. Bakın X boyunca diyor zaten. Şimdi gelip şunları eşitleyeceğim arkadaşlar. Şurada tuttum. Şöyle eşitleyelim. Şuraya akıllı ölçülendirme diyelim arkadaşlar. Şu çizgiyi iki yüz diyelim. Sonra bir destek atalım. Şöyle line'ımı aldım. Tam ortasından bir tane şöyle bir destek atacağım ben. Bu şekilde geldim. Desteklerimi atmış oldum. Bakın bu şekilde bir yapıyı çizmiş oldum. Yani çok uzatmak istemiyorum aslında. Kesim listesi nasıl alınır? Hemen buna bakalım istiyorum. O yüzden şuradaki desteklerle uğraşmayacağım. Şöyle bir yapı bizim için yeterli. Okey dedim arkadaşlar. Profil dedim arkadaşlar. Bir tane kaynak oluşturdu burada. Profil oluştur kısmına geldim. Bakın burada çeşitli profillerim var. otuzluk profil bakalım nasıl girecek bu parçamıza. Bakın biraz büyük kalabilir. Şöyle baktığımızda küçültelim mesela. Bunu yirmilik profil alalım. Şöyle yirmilik profil alalım bir tane. Bakın bu şu an bizim için iyi gibi. Şu kısımları oluşturacağım. Bakın şu öncelikle şu kenar kısımlarını oluşturdum. Ee, yeni bir grup dedim arkadaşlar. Şuraya geldim. Şu kısımları oluşturdum. Yeni grup diyorum arkadaşlar. Şunları da oluşturdum. Tekrar yeni grup dedim. Bakın kendime manuel olarak ayarlamak istiyorum bunları. Geldim. Şöyle seçtim. Bakın bunları seçtim. Aşağıya gelirsem burada kırk beş derece gözüküyor ama e, burada bu işlemi yapmayacaktır. Burada çeşitli öteleme ayarları yapabilirim. Bunlardan bahsediyorduk zaten. Şöyle okey dedik. E, burada uzat kısmına geldim. kırk beş derece olmasını istiyorum. Geldim şu kısmı seçtim, okey dedim. Diğerler yani diğer köşelerimi de aynı işlemi yapacağım.
Şöyle gelelim. Hemen oluşturalım. Şöyle kırk beş derece hemen. Ve bunları kesmek istiyorum. Sonra bu, bu da uzat kısmına tekrar geldim. Şu köşeleri ben e, kırpacağım şimdi. Şunla kırpacağım arkadaşlar. Bu da uzat dedim arkadaşlar. Şu gövdemi şu gövdeyle kes dedim. Tekrar geldim. Şu gövdemi bu gövdeyle kes diyorum. Sonra en sonuncu profile geldim. Bu gövdeyi bununla keseceğim. Bakın bu şekilde kesme işlemini yaptım. Sonrasında bir kapama yapalım arkadaşlar şuraya. Bakın parametreler kısmında şöyle gelip yüz e, kısmını seçersem öteleme değeri olarak da ayarlayabilirim. Şöyle ters çevirsem şöyle bir ayak elde etmiş olurum. Şöyle köşe uygulamasını açlayalım. Bir tane radius oluşturalım. Diğer kısımları da aynı şekilde yapmak istiyorum ben. Şöyle geldim. Şu kısma da geliyorum ve OK dedim. Bu kısımda e, bu şekilde halletmiş olduk. Bakın kesim listesi bu. E, kesim listem bu. Bakın ben bunu e, teknik resimde görüntüleyeceğim. Şöyle kapattım bunu. E, bir de braket yapalım. Şöyle bayrak yapalım. Şu ilk kısmı, e, ilk kısmı kullanarak bir tane bayrak yapacağım ben. Bakın biraz büyütebiliriz bunu. Şöyle kırk beşlik bir braket yeterli olur. Bayrak dedim arkadaşlar. Şu kısma geldim. Şu kısımdan bir tane bayrak oluşturdum. Şöyle bayrak kısmına geliyorum. Şuradan yine bir tane bayrak oluşturdum. Sonuncu bayrağımı şuraya gelip oluşturacağım. Bakın bu şekilde bir tasarım yapmış olalım. Yani aynı şeyi çizdik aslında. Yani yine aslında tekrar etmiş olduk. Şu çizgimi de gizledim. Bakın bu şekilde oluşturduk. Ee, ben ne yapacağım şimdi? Buna bir malzeme de atayalım. Şöyle malzeme düzenleyelim. Bir tane yapı çeliklerinden herhangi bir tanesini atıyorum. Bu şekilde atamış olduk. Şimdi bunu teknik resimde e, nasıl alacağız buna bakalım. Onun için bir kaydetmemiz gerekiyor. Şöyle kaydet dedim arkadaşlar. Şöyle masa üstüne gelip e, uygulama bir diyelim mesela. P R T'si yani Solid P R T olarak kaydettim. Bu şekilde kaydetmiş olduk. Şimdi geldim çıktım buradan arkadaşlar. E, dosya diyelim arkadaşlar. Yeni diyelim. Şu kısımdan gelebiliriz. Mesela teknik resme tıkladık. Herhangi bir ka-, e, kağıt formatını buradan seçebiliriz. Mesela A sıfır olarak seçelim. Tamam diyelim. Bakın belgeleri aç diyor. Buradan açalım. Şu an masa üstünde neler var arkadaşlar? Şu, e, kısmım var. Uygulama biri ben buradan çağırdım. Bakın böyle geliyor ama ön izlemeyi açtığımda bakın şöyle ön izlemeyi açalım. Bunu buradan görebilirim. Ölçeğini ayarlayıp bunu değiştirebilirim ama çok gerek yok. Şu an bir tane profili ben buraya atacağım. Hatta şöyle gelelim. İzometrik olarak ekranıma bıraktım. Ve OK dedim. Bakın buraya geldi. Hatta bunu ben ne yapabilirim? Şöyle aşağıya doğru geleyim. Ve biraz ölçeğini değiştireyim ben mesela. Özel ölçek kullanalım. Bunu ne yapalım arkadaşlar? Şöyle kat büyütürsek çok olacak gibi. E, bunları çeşitli işlemlere ben ayarlayabilirim buradan. Mesela ne yapalım arkadaşlar? Yani yine bu bu şekilde kalabilir. Çok da büyük olmasına gerek yok.
Şöyle geldim tuttum. Bakın şuradan detaylandırma e, kısmı var arkadaşlar. Burada tablolar kısmı var. Benim burada kesim listesi almam gerekiyor. Yani parça listesi aslında konstrüksiyon yapıların parça listesi demektir. E, buradan profil kesme listesi alacağım bakın. Profil kesme listesi. Tıkladım an benden bir tane montaj isteyecek. Bakın montajı seçtim. E, demin bakıyorduk zaten diğer videolarda. Adı vardı burada. Tablo şablonu nasıl olsun? Cut list olarak e, orada gözüküyordu. Bakın o şablon bu. Bakın burada neler var? Çeşitli ayarlamalar var. Ben OK dersem bakın bir tane tablo getiriyor bana. Koydum buraya. Tabloyu inceleyelim. Herhangi bir şey yok şu an. Bakın gördüğünüz gibi. E şuradan bir balonlama işlemi yapalım. Mesela buradan balon diyelim arkadaşlar. Hatta otomatik balon diyelim. Şunu otomatik balon dersek şunu gösterelim arkadaşlar. OK diyelim. Bakın bu şekilde gelecektir. Gördüğünüz gibi. Bakın bunu tekrar oluşturalım mesela. Şöyle kontrol Z yapalım. Otomatik balon diyelim. Şunu gelelim. Mesela tekrar eklemek istiyor musunuz? Evet dedim mesela. Şöyle gelelim. Otomatik balon diyorum. Şuna geldim. Evet diyelim. Bir tane kesim ekledim ben buraya. Şöyle tıkladım arkadaşlar. Otomatik balon diyorum. Şunu oluşturdu zaten. Bir uygulama tekrar yapmak için, e, tekrar yapmak için bunu e, size anlattım. Bakın burada gördüğünüz gibi profillerim var. Bakın profiller şu. Mesela dörtte gösteren bir profil. Bakın şuradaki iki de bir profil. Burada üçmüş tabii ki. Bakın profillerimi burada görebiliyorum. Şimdi bu tabloma geldim. Bakın tabloya şöyle geldiğim zaman çeşitli ayarlamalar yapabilirim tablomla ilgili. Bakın burada neler var? Profil kesme listesi var. Bakın buna gelip e, buradan özelliklerine gide, e, gidebilirim ben. Bakın özellikler açıldı şu an. E, buradan tabii ki sağ üst diyebilirim mesela. Buradan çeşitli ayarlamalar yapabilirim. Mesela şu noktayı ne, e, yani noktayı sabit köşesi neresi olsun bunu ayarlayabilirim. E, bir tane çıpa noktası ekleyebilirim. Konfigürasyonu ben buradan ayarlayabilirim. Mesela çeşitli konfigürasyonlar olabilir. Katmanlar var bakın burada. E, bunları ayarlayabiliyorum. E, buradan OK dedim arkadaşlar. Şöyle geldim bakın. Şu tanıma gelelim arkadaşlar. Bakın bu Ö N O diyor. Yani Ö N O dediğimiz arkadaşlar şu bir, yani yedi tane buraya balonlama yaptı ya. Yani bu balonları gösteren e, yapılar. yedi tane balonlama var ve miktarlarını söylüyor mesela. E, birinci profilim nerede arkadaşlar? Profil dedim yani şuradaki, bakın geldiğim zaman şu profilim benim. Birinci. Bundan dört tane varmış. dört tane varmış. Şimdi ben bu tanımı değiştireceğim. Bakın buna çift tıkladım. Bakın ben buradan işlemler yapabilirim. Şöyle geleceğim arkadaşlar. Bakın şu kısma tıkladığım zaman e, bana bir tane sütun açılıyor. Yani bu sütunun özelliği ne olsun? Bakın kullanıcı tanımlı diyor. Ben buradan çeşitli ayarlamalar yapabilirim. Bakın kesim listesi öğe özelliği olarak ben bunu ayarla dersem, bakın kesim listesinde olan kısımları ben buradan atayacağım. Uzunluğu getirsin diyorum mesela. Uzunluk olarak getirsin. Okey dedim. Bakın bu profilin uzunluğunu e, girmiş oluyor. Yani birinci profilim hangisi arkadaşlar? Şu. Şöyle alırsam birinci profilimin şu olduğunu görüyorum. Yani bunun uzunluğu neymiş arkadaşlar? yüz doksan e, milimetreymiş. Şimdi buraya geldim.
Bakın aynı şekilde kesim listesi öğe özelliğini kullan dedim. Mesela neyi girelim burada? Açıyı girelim arkadaşlar. OK dedim an. Bakın sıfır derece kırk beş derece olarak bunları girebilirim. E, ya da arkadaşlar geldim. E, buradan e, Unit of Measure diyor, yani ölçülerini bu uzunluk olarak buradan çekebiliriz zaten. Description tanımladıysam bakın description olarak zaten parçanın adı gelecek. Bunu kesinlikle e, buraya getirmemiz gerekiyor. Yani description arkadaşlar şuradan kendim e, mesela ne diyebilirim? Tip diyebilirim mesela. Profil tipi. OK dersem bakın tip olarak e, kesim listeme geldi. Bakın yirmilik profilmiş birinci. Bakın hepsini aynı profil kullandım zaten. Şöyle baktığımızda aynı profil olarak e, biz bunları görebiliyoruz. Bakın e, bir tane ne var arkadaşlar? yirmilik profilde bile buraya e, tipini teknik resmi almış oldum ben. Bakalım arkadaşlar başka neler yapabiliriz? E, buradan bakın diğer kısımları ayarlayabiliyoruz demiştim. Şöyle gelelim. Bakın. Bakın kullanıcı tanımlı olarak ben bunları tekrar yapabiliyordum. E, buraya geldim. Description kısmına bakın malzemesini girebilirim. Malzeme dersem aynı hepsi aynı malzeme olduğu için e, ne yapacak arkadaşlar? Şöyle. Tabii malzemeler iç içe karışık oldu. Bunları büyütmem gerekiyor tabloyu. Yani bu şekilde malzemeleri de görebilirim. Mesela adet diyor mesela. Bakın adetle şuradaki miktar zaten aynı özellikte. Yani bu şekilde al alabilirim ben. Bu miktarın zaten özelliği quantity. Yani oradan çekiyor bunları. Bakın total length diyor. Yani toplam uzunluğu ben alabilirim buradan. Yani tabii ki daha çok şuradan description kısmına mesela buraya tip derseniz daha çok bu şekilde kullanılır. Buradan OK dedik. Bakın bir tane ne aldık arkadaşlar. Şuradan istediğim ayarları yine ayarlayabilirim. Şuradan tutup arkadaşlar sürükleyeceğim mesela. Şöyle gelip biraz aşağı aldım. OK dedim. Bakın bu şekilde bir kesim listesi almış olduk profillerin. Yani profilleri nasıl teknik resim atacağız? Yani nasıl uygun imalata yönelik e, anteti nasıl hazırlayacağız? Mesela şuradaki yani antet dediğim yani kesim listesindeki bilgileri nasıl e, toplayacağız? Bundan bahsetmiş oldum. Bakın gördüğünüz gibi uzunluk, yani şu kısma tıklayıp bakın bu sütunun hangi özelliği taşıması gerektiğini buradan belirliyorum ben. Bakın gördüğünüz gibi. Bunlar zaten standart. Ama ben hazır bir kesim listesi olduğu için yani kesim listesine hangi özelliği girdiysem ben direkt buradan bakın şu e, klik, yani buradaki kısmı kliklersem bu kısımları, yani buradaki kesim listesinde, e, kesim listesinde olan özellikleri çekebilirim. Yani buradan okeylersem bakın e, buraya uzunluğu aldım. Buraya tipi aldım. Bakın tipi yirmilik profil olduğunu e, ben buradan görebileceğim. Yani bana ne ihtiyaç olduğunu söylüyor aslında. Bir tane e, parça listesi almış oluyoruz. Yani malzeme e, listesi almış oluyoruz. Bir de e, malzeme ekleriz buraya. E, çeşitli kısımları yaparız zaten. Bakın buradan çeşitli ayarlamaları yine yapabiliyoruz. Yine tablonun boyutlarını ayarlayabiliriz. Mesela sola hizala, e, sağa hizala var. Ortada e, bırak gibi çeşitli ayarlamalar var. E, buradan biz e, istediğimiz kısmı ayarlayabiliriz. Bakın biraz daha büyütsek mesela daha iyi olacak sanki. Şöyle gelip Şuradan tutacağım. Biraz daha büyüttüm. Bakın bu şekilde. Tabii içindeki yazıları da büyütebiliriz. E, çeşitli ayarlamalar yapabiliriz. E, burada olduğu gibi bakın profil kesim listesini e, bu şekilde almayı öğrenmiş olduk. Bakın miktarlar burada, uzunluk burada, tipi burada. Yani bizim önemli olan bir tane daha malzeme ekleyebiliriz mesela oraya. E, yani kaçlık bir profil olduğunu buradan görmek e, bizim için çok önemli. Mesela şuraya da bir tane malzeme ekleyelim. Şöyle gelip malzemeyi seçtiğim an bakın malzeme özellikleri buraya girmiş oldu. Farklı malzemeler de olabilir tabii. Hepsi aynı. Atadığımız malzeme. Bu şekilde malzeme ve tipi e, çekmiş oluruz. Şu profil olmadığı için şu altı ile yedi bakın. altı ile yedi ne olabilir? Şu bayraklar olabilir. Mesela yedi bayrak, bir de şuradaki saçlar. Yani kapama saçları bakın. Bunlar profil olmadığı için bunlar buraya yansımayacak zaten. Sadece malzemesini ben alabilirim buradan. Bakın profilleri zaten otomatik olarak algılıyor. Hangi tip profil olduğunu bana göstermiş oldu bakın. yirmi çarpı yirmi iki, iki nokta altı şeklinde bir profilim varmış. Yani ben buradan e, bunu algılıyorum. Şunu da bu şekilde. Şöyle gelip şunu tutacağım. Şöyle aldım. E, bu şekilde mesela üç görünüşü buraya yans-, e, ne yapabilirsiniz? Yansıtabilirsiniz. E, çeşitli ölçülendirmeler e, buraya girebilirsiniz. Buradan e, dediğim gibi çeşitli konfigürasyonları siz sağlayabilirsiniz zaten. Buradan kesim listesini e, ne kadar önemli olduğundan bahsettim. Bu videoda da arkadaşlar şu kesim listesini nasıl alacağız konstrüksiyon yapıların, e, bunu görmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.